HÜRJET süper teşvik ile kanatlanacak. Türkiye'nin ilk uçak fabrikası olan ve yeniden kurulan TOMTAŞ Havacılık ve Teknoloji A Ş, süper teşvik desteğiyle jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet'in üretimine katkı sağlayacak. TOMTAŞ tarafından Kayseri'de yapılacak olan eğitim ve hafif kara taarruz uçağı ile montaja hazır uçak parçası üretim yatırım tesisinin yatırımlara proje bazlı devlet yardımı verilmesine ilişkin karar süper teşvik doğrultusunda desteklenmesi kararlaştırıldı. Şirket, iki bin yirmi üç yılında başlayan ve altı yıla yayılan yatırım için yaklaşık dokuz buçuk milyar lira sabit yatırım alacak. Yatırım kapsamında hayata geçecek tesiste yüz ellisi nitelikli yaklaşık bin kişi doğrudan istihdam edilecek. Ayrıca şehir ve çevre illerde yüksek teknoloji alt yükleniciliği ile binlerce kişilik ekosistem oluşturulacak. Kurulacak tesis yılda on iki eğitim ve hafif taarruz uçağı için eğitim kapasitesine sahip olacak. Yılda iki bin on altı ton uçak parçası ve seksen dört ana komponent seviyesi uçak parçası üretilecek. Hürjet'in uluslararası piyasalarda da talep görmesiyle yıllık kapasitenin önce yirmi dört, sonra kırk sekiz uçağa çıkarılması planlanıyor. Projeyi teşvik kararı kapsamında gümrük vergisi muafiyeti, K D V istisnası, vergi indirimi, on yıl sigorta primi işveren hissesi desteği, nitelikli personel desteği ve yatırım yeri tahsisi gibi olanaklar sağlanacak. yüzüncü yılda montaj fabrikası açılışı. TOMTAŞ Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesi Ali Ekşi, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada Türkiye'nin savunma ve havacılık projelerine katkıda bulunmak ve bu alanda ihracat gerçekleştirmek amacıyla iki yıldır yoğun bir çalışma yürüttüklerini söyledi. Altyapı, eğitim ve sertifikasyon çalışmalarıyla kısa sürede önemli mesafeler aldıklarını vurgulayan Ekşi, bunun sonucunda da Ekim iki bin yirmi dörtte HÜRJET projesinde Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ'ın onaylı tedarikçisi olarak on iki uçak için komponent seviyesi montaj hizmeti için sözleşme imzaladıklarını bildirdi.
TUSAŞ'ın kendilerine duyduğu güvenle HÜRJET projesinin parçası olmaktan gurur duyduklarını vurgulayan Ekşi şöyle konuştu. TOMTAŞ'ın köklü tarihinden aldığımız güçle Kayseri'yi havacılıkta merkez haline getirmeyi amaçlıyoruz. HÜRJET de bunun kapısını açacak. TOMTAŞ on beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi beşte kurulmuştu. Proje bazlı teşvik belgesi almaya geldiğimizde Kayseri'den el işi gümüş bir makas da getirdik. HÜRJET montaj fabrikasını şirketin yüzüncü yılında açmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımızı davet ettik. HÜRJET bu tesiste şekillenecek. TOMTAŞ, Ocak iki bin yirmi üçte yüzde elli bir TOMTAŞ Yatırım A Ş, yüzde yirmi dokuz TUSAŞ, yüzde on dokuz ASFAT, yüzde bir Erciyes Teknopark ortaklığı ile kuruldu. İlk olarak Haziran iki bin yirmi üçte Kayseri Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi bünyesinde Talaşlı İmalat Fabrikası kuruldu. Geçen yıl Kayseri'de Ar-Ge ve Mühendislik Ofisi ile Ankara Mühendislik ve Tasarım Ofisi hayata geçirildi. Bu yılın ikinci yarısında HÜRJET Montaj Fabrikası faaliyete başlayacak. iki bin yirmi yedi yılında ise Kayseri Havalimanı yanında TOMTAŞ Havacılık Kampüsü devreye alınacak. TOMTAŞ, HÜRJET Blok bir projesine yönelik imzalanan sözleşme kapsamında on iki uçak ve altmış komponent seviyesi montaj hizmeti verecek. Bu kapsamda uçağın ön gövde, orta gövde, arka gövde, kanat kutuları, kuyruk montajları Ekim ayından itibaren gerçekleştirilmeye başlanacak ve Şubat iki bin yirmi yedide Blok bir sözleşmesi tamamlanacak. Hürjet'in komponent seviyesi montajının yapılacağı tek tesis, oluşacak bilgi birikimi ve tecrübe ile küresel havacılık firmalarına parça üretimi, montaj, bakım ve onarım faaliyetleri gerçekleştirme potansiyeline ulaşacak. TOMTAŞ'ın söz konusu hedeflere ulaşmak için atacağı adımlarla altı yıllık sabit yatırım tutarının dokuz buçuk milyar liranın çok ötesine geçmesi bekleniyor. iki yüz adet Kobra iki siparişi. Güney Amerika'ya sallayan Otokar, Tulpar ve Arma'yı iki ülkeye daha götürüyor. Estonya ve Romanya hamleleriyle dikkat çeken Otokar, ihracat başarılarına yenilerini eklemek üzere. Brezilya ordusu, hafif tank olarak da kullanılabilen zırhlı muharebe aracı Tulpar'la ciddi şekilde ilgileniyor. Otokar'ın iki yıl önce yirmi adet Kobra iki sattığı Ekvator ise iki yüz adet aracı kapsayan yeni bir sipariş vermeye hazırlanıyor.
Türk zırhlı kara araçları sektörünün önemli oyuncusu Otokar, ihracat başarılarına yenilerini eklemek üzere Güney Amerika seferine çıkıyor. Firma, Brezilya merkezli savunma fuarı L A T iki bin yirmi beş ve Kolombiya'daki Expo Defense iki bin yirmi beşe katılarak yeteneklerini sergileyecek. Brezilya ordusu ise Otokar üretimi zırhlı muharebe aracı Tulpar'la ciddi biçimde ilgileniyor. Geçtiğimiz günlerde Brezilyalı bir heyet şirketin Sakarya'daki tesislerine gelerek Tulpar zırhlısını detaylı biçimde inceleme fırsatı buldu. Güney Amerikalı gazetecilerin de katıldığı gezide Otokar yetkilileri konuklara Tulpar aracıyla test sürüşüne katılma imkanı sundu. Tulpar için Brezilya'da tesis kurulabilir. Tasarımı itibarıyla farklı görevlere haiz araç türlerine hızla dönüştürülebilen Tulpar, hafif tank, zırhlı muharebe aracı, zırhlı personel taşıyıcı, keşif aracı, komuta kontrol aracı, hava savunma aracı, ambulans, bakım ve kurtarma aracı yahut havan aracı olarak kullanılabiliyor. Tulpar Kulesi'ne görevin niteliğine uygun şekilde farklı silahlar entegre edilebiliyor. Araçların ağırlığı, barındırdığı teçhizat ve silahlara göre yirmi sekiz ila kırk beş ton arasında değişkenlik gösteriyor. yedi yüz ila bin yüz beygir güç aralığında Caterpillar, M T U veya Scania motorları kullanan Tulpar, zırhlı araç filosunu yenilemeyi amaçlayan Brezilya ordusunun radarına girdi.